Lütuf bulan Nuh'tan bahsettikten sonra 9. ayetten itibaren okumaya başlıyoruz. Bunlar Nuh'un soyudur. Nuh'un öyküsü şöyledir. Nuh doğru bir insandı. Çağdaşları arasında kusursuz biriydi. Tanrı yolunda yürüdü. 3 oğlu vardı. Sam, Ham, Yafet. Tanrı'nın gözünde yeryüzü bozulmuş, zorbalıkla dolmuştu. Tanrı yeryüzüne baktı ve her şeyin nedenli bozulduğunu gördü. Çünkü insanlar yoldan çıkmıştı. İncil'in Nuh hakkında söylediklerini göz önüne alalım. Nesiller boyunca onun adil ve kusursuz bir insan olduğunu belirtir.
Evet.
Bu pasajda ne tür bir doğruluk ve mükemmellik kastedilmektedir?
Tıpkı Mesih'in şeytana yazılanlarla cevap vermesi gibi yazılı olanlara değineceğim. Bu nedenle hiç kimsenin doğru olmadığı, bir kişinin bile doğru olmadığı yazıldı. Burada Nuh'un doğru olduğu nasıl söylenebiliyor peki?
Lütuf bulduğu söyleniyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
O ilk lütfu buldu.
Kesinlikle.
Sanki sadece lütufla. Bu nasıl oldu? Bu kavramı Romalılar 3'e 24'te bulabiliriz. Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak aklanırlar. Bu Nuh'un karşılıksız aklandığı anlamına gelir.
Harika, teşekkürler. Nuh hakkında bir sorum kaldı. İncil Nuh'un kendi zamanında doğru ve mükemmel olduğunu söyledikten sonra onun Tanrı'yla yürüdüğünü söylüyor. Bu kelimeler Hanok hakkında daha önce söylendi.
Doğru.
Tanrı'yla yürümenin ilk önce Nuh'un ve daha sonra Hanok'un yaşamında olduğunu görüyoruz. Babaların Tanrı korkusunu ve Tanrı'yla yürümeyi çocuklara nasıl geçirdikleri hakkında bir fikir edinelim.
Yaratılış kitabına göre Tanrı ile birlikte yürüyen iki kişi var. Hanok ve daha sonra da torunu olan Nuh. Aslında birbirlerini tamamladıklarını görüyorum. Çünkü Hanok'un inançları cesaretlendirdiği bir peygamberlik sözü vardı. Nuh vaaz verdi. Hapishanede bulunan inançsızları uyarması için ruhlarına vaaz verdi. Ben inanıyorum ki Tanrı ile yürüyüşümüzde bizim rolümüz inananlara teşvik edici ve inanmayanlara uyarıcı sözler iletmek. Şunu hatırlatayım. O koca dünyada Tanrı ile yürüyen sadece iki kişi vardı. Hanok ve Nuh vardı. Bu bize Mısır'dan çıkanları hatırlatabilir. Ayrıca milyonlarca insandı, evet.
Fakat
Onların çoğunun içinde Tanrı'nın hoşnut olduğu iki kişi vardı. Kalev, Yefunne oğlu ve Nun'un oğlu Yeşu. Kalev için tüm yüreğiyle Tanrı'yı izlediği söylenir ki bu Tanrı